Hala yiyorum. Ben demiştim size bu gece uyuyamam diye. Uralkili yedim. Şu an ağzımda Uralkili var ve muhteşem ötesi bir şey. Canım Şenay'ım öyle bir paketlemiş ki <laughs> açmak mümkün değil. Şimdi biraz çerez top deneyelim. Yer misiniz? Ben varım. Uyuyamam çünkü ben biliyorum ya. Kilkolik bir insan olarak. <clears throat> Sesim çok fazla çıkamıyor. Anne uyuyor içeride. Ay kıyamam. Hediye göndermiş. Yüreğine, kalbine, emeğine sağlık. Senin kalbinden öpüyorum Şenay'ım. Hemen bunda tadına bakacağım. Ağzımda Uralkil var. <laughs> Oh my goodness. Hemen eriyor ağızda. Tadı güzel. Ama tebeşire alışkın olmadığım için nasıl diyeyim? <clears throat> Nefsimi körlemek için yerim. Ama sürekli yer misin dersen no, yemem. Nezaketinden dolayı çok teşekkür ederim. Bu neymiş? Rüya çerez top. My God.
Arkadaşlar ben yutuyorum. Siz yutmayın isterseniz, yani tavsiye etmiyorum. Hani biz yutuyoruz diye illa siz de yutmak zorunda değilsiniz. Çıkarabilirsiniz. Tadına vardıktan sonra çıkarabilirsiniz. Ama haddinizi bildikten sonra ne kadar yutmanız gerektiğini zaten tahmin edersiniz. Wow. Tadı çok güzel. Şenay sen ne yaptın Şenay? Tebeşiri şöyle koyalım. Biz buradan devam edelim. Niye sürekli hareket ediyorsun derseniz ben hiperaktif bir insanım.